Gelirinin tamamı veya bir kısmı haram olan kimseden borç para alabilir miyim?
İnsanın gelirinin tamamı haram olduğu biliniyorsa o insanın geliri zaten belli haramdır ve bile bile insanların o haram kazançtan borç bile alması dinimizce uygun değildir. Ancak belli bir kısmı diyelim veya cüz'i bir miktarı eğer haramdan oluşuyorsa, eğer borç almak da zorundaysa kişi, onun helal elde ettiği, kazancının helal kısmından borç istendiği veya alındığı mütalaa edilerek bu insandan borç alımı yoluna gidilebilir bir zorunluluk varsa. Ama tabiatıyla İslam'da harama vesile olmamak, haram kazanç temin etmemek ve haramdan beslenen, kazancının tamamı haram olan kimseleri bir manada teşvik sadedinde olacağı için bu gibi insanların eğer biliniyorsa tamamı kazancının faiz veyahut da haramdan kaynaklanan, din haram kıldığı kazançlardan oluşuyorsa, mesela kumar gibi tamamı kazancının kumardan oluşuyorsa bu gibi kimselerden borç almamak uygun olur.